Prana Vidya Tantra. Prana Vidya Tantra, pranayama ne demekti? Nefes ilimi ya nefes bilimi. Prana Vidya Tantra dediğimizde nefes bilimin gizemi oluyor. Prana Vidya kendisi büyük bir Veda, bir vidya, bir ilim. Ama bunun bir gizemi de var ki buna Swara Yoga olarak da söylüyorlar. Swara Yoga ya Prana Vidya Tantra nefesin gizemlerine bahsediyor. Bir insanın nefesini analiz ediyorsun. Sen kendin öğrenci olarak bir yolu başlıyorsun ve bu hassasiyeti arttırıyorsun kendinde. Diğer insanların nefesini müşahede ettiğinde ya denediğinde ki çok basit bir yöntemle elini avucunu şöyle burnuna yaklaştırıyorsun ederek nefesi veriliyor dışarıya ve bu nefesin bir yönleri oluyor. Sağ, sol ya ikisi beraber ya eğer solsa aşağı, doğu, batı hangi yöne gidiyor ve her nefeste bir element barındırıyor kendinde ve onun bir anlamı oluyor. Günün hangi zamanda, yaşın hangi zamanda, mevsimin hangi zamanda, gün içerisindeki bölüm zamanlarda muhurta olarak tanıyoruz. Oradaki nefesin anlamı nedir ve sen bu nefesle ticaret edecek misin, evlenecek misin, alışveriş mi, bir karar verecek misin, güçlü zorlu bir iş yapacak mısın? Ne yapacaksın? Nefesini analiz edip ona göre ayarlayabiliyorsun. Çok ilginç bir bilimdir.